Giritlioğlu Ali Bey olacaktı. Maalesef üç okulumuza da bu soruda doğru cevabı bilemedikleri için puan veremiyoruz. on dördüncü soru geliyor ekranlarımıza.
Balıkesir konulu on puan değerinde on dördüncü sorumuz. Balıkesir'i merkez yapıp çevresindeki yerleşim merkezlerini topraklarına katan ve Ege Marmara kıyılarına ulaşan güçlü bir donanmanın sahibi Karesi Bey böylece bir ünvana da sahip oldu. Karesi Bey'in bu ünvanının adı nedir? A. Beylerbeyi, B. Beyoğlu, C. Ulubey, D. Sahillerin Beyi. Süreniz başlamıştır arkadaşlar. Nerede arkadaşlar? Özel Fırat İlköğretim Okulu Bahar,
A. Beylerbeyi.
Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu Ayşenur, Yunus Emre İlköğretim Okulu Onur.
C. Ulubey.
D. Sahillerin Beyi.
Evet. Arkadaşlarımızın cevaplarını aldık. on dördüncü sorumuzun doğru cevabı gelsin. Doğru cevabımız D. Sahillerin Beyi.
Evet, on dördüncü soruda doğru cevabımız D. Sahillerin Beyi olacaktı. Bu doğru cevabı Yunus Emre İlköğretim Okulu bilerek on puan daha kazandı. Yunus Emre, nasıl bildiniz bu soruyu?
E, donanma dediği için sahillerden yola çıktım.
Donanma, evet, oradan e, ipuçlarından yakaladınız. Evet çocuklar, Karesi Beyliği denizcilikte çok ileri gitmiş, iyi bir donanmaya sahip, çok kuvvetli bir donanmaya sahipti. Sonra Osmanlı Beyliği ile biliyorsunuz Karesi Beyliği birleşti, iltihak etti. Osmanlılara, Osmanlı Devleti'ne denizciliği bir anlamda Karesi Beyliği öğretmiştir. Karesililer öğretmiştir. Çünkü Osmanlı'da o zaman e, denizcilik böyle yaygın değildi. İşte sahillerin beyi olması da kuvvetli donanmaları olmaları ve hep deniz kıyısındaki yerleri Marmara, Ege'de fethetmelerinden dolayı bu ünvanı aldılar. Okullar yarışıyor on beşinci soruyla devam ediyor.
Balıkesir konulu on puan değerinde on beşinci sorumuz. Sarımsaklı ve Badavut plajlarının bulunduğu ilçemiz aşağıdakilerden hangisidir? A. Bandırma, B. Erdek, C. Burhaniye, D. Ayvalık. Süreniz başlamıştır arkadaşlar.
Evet, süreniz bitti arkadaşlar. Özel Fırat İlköğretim Okulu Bahar.
D. Ayvalık.
Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu Ayşenur.
D. Ayvalık.
Yunus Emre İlköğretim Okulu Onur.
C. Burhan, Burhaniye.
Evet. Arkadaşlarımızın cevaplarını aldık. Bakalım bu ilçemiz hangisiymiş görelim. Doğru cevabımız D. Ayvalık.
Evet, on beşinci soruda doğru cevabımız D, D Ayvalık olacaktı ve bu doğru cevabı Özel Fırat İlköğretim Okulu ve Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu bilerek onar puan daha kazandılar. Özel Fırat, Ayvalık'a gittiniz mi? Gezdiniz mi?
Evet.
Gittiniz. Sarımsaklı plajını gördünüz. Badavut tarafına geçtiniz mi? Geçmediniz. Sevinç Kurşun, siz?
Ben gitmiştim oraya.
Sen gitmiştin, oradan bildin. Yunus Emre'den herhalde hiç kimse Ayvalık'a gitmedi. Sarımsaklı plajlarını görmedi ve bu soruyu da atladılar onun için. Evet, on beşinci soruyu tamamladık. on beşinci soru sonunda puan durumunu anons ediyorum. Özel Fırat İlköğretim Okulu on beş soruyu yüz doksan bir puanla tamamladı. Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu'nun puanı e, doksan iki. Yunus Emre İlköğretim Okulu'nun puanı da doksan. Evet, puan durumunu söylüyorum tekrar. Özel Fırat İlköğretim Okulu yüz doksan bir, Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu doksan iki, Yunus Emre İlköğretim Okulu'nun puanı doksan. Evet Büşra, söz senin.
Evet, okullar yarışıyor'a kısa bir reklam arası daha veriyoruz. Bizden ayrılmayın. Reklamların ardından tekrar buradayız. Okullar yarışıyor on altıncı soruyla devam ediyor. Balıkesir konulu yirmi puan değerinde on altıncı sorumuz. Atatürk Balıkesir'e ilk geldiğinde Cumhuriyet Meydanı'nı dolduran on binlerce Balıkesirli arasından bir öğrenci kendisine çiçek verdi, hoş geldiniz dedi ve ona hitaben bir konuşma yaptı. bin dokuz yüz elli altmış yılları arasında milletvekilliği ve bakanlık yapan, daha sonra senatör olan bu şair siyasetçimiz kimdir? A. Sıtkı Sungurtekin Yırcalı, B. Cihat Bilgehan, C. Ahmet İhsan Kırımlı, D. Esat Budakoğlu. Süreniz yirmi saniye, başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, süreniz bitti arkadaşlar. Cevaplarınızı alalım. Özel Fırat İlköğretim Okulu Bahar.
B. Cihat Bilgehan.
Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu Ayşenur.
C. Cihat Bilgehan. Ay, B. Cihat Bilgehan.
Evet. Yunus Emre İlköğretim Okulu Onur.
A. Sıtkı Sun Gertekin Yırcalı.
Sungurtekin Yırcalı dediniz. Evet. Evet, arkadaşlarımızın cevaplarını aldık. Bakalım bu şair siyasetçimiz kimmiş? Ekranlarda görelim. Doğru cevabımız A. Sıtkı Sungurtekin Yırcalı.
Evet, on altıncı sorudaki doğru cevabımız Sıtkı Sungurtekin Yırcalı olacaktı. Bu doğru cevabı Yunus Emre İlköğretim Okulu bilerek yirmi puan daha kazandı. Hemen Yunus Emre'ye dönüp soruyorum. Bu cevabı nasıl bildiniz?
Biz biraz salladık.
Şıkları eleme yoluyla <laughs> bildiniz. <laughs> Evet, tahmin ettiniz. Ee, o ama o salladığınızda tahmininiz de doğru çıktı. Ee, Sevinç Kurşun'la Özel Fırat, Cihat Bilgehan'da karıştırdı. O daha sonra oldu. Cihat Bilgehan'ın da e, başka bir anısı var e, Atatürk'le ilgili ama e, bu bahsettiğimiz çiçek vermesi ve şiir okuması e, ve bin dokuz yüz elli altmış yılları arasında milletvekili ve bakanlık yapan açıklaması Sıtkı Sungurtekin Yırcalı için olacaktı. Evet, on yedinci soru geliyor ekranlarımıza.
Balıkesir konulu yirmi puan değerinde on yedinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Balıkesir ve çevresine özgü oyunlardan biri değildir? A. İkili güvende, B. Nina Nina, C. Çayda çıra, D. İkide keklik. Süreniz başladı arkadaşlar. Evet, süreniz bitti arkadaşlar. Özel Fırat İlköğretim Okulu Bahar,
C. Çayda Çıra.
Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu Ayşenur,
B. Nina Nina.
Yunus Emre İlköğretim Okulu Onur.
C. Çayda Çıra.
Evet, okullarımızın cevaplarını aldık. on yedinci sorumuzun doğru cevabı gelsin. Doğru cevabımız C. Çayda çıra.
Evet, on yedinci soruda doğru cevabımız C. Çayda Çıra olacaktı. Bu doğru cevabı Özel Fırat İlköğretim Okulu ve Yunus Emre İlköğretim Okulu bilerek yirmişer puan daha kazandılar. Özel Fırat, bu oyunun Balıkesir'e ait olmadığını kesin biliyor muydunuz?
Evet.
Yunus Emre?
Biliyorum.
Biliyordunuz. Peki Onur, bir anlaşma yapalım. İlave bir on puan sana Onur. Çayda Çıra'yı beraber bir oynayalım. Olur mu?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Peki o zaman on puanı kaybettik. on sekizinci soru geliyor ekranlarımıza.
Balıkesir konulu yirmi puan değerinde on sekizinci sorumuz. Burada ilk kez bin dokuz yüz elli yılında Muharrem Girgin tarafından bulunan bor yatakları dört yüz beş yüz yıllık rezerve sahiptir. İhraç edilmek üzere Bandırma'ya taşınan bor madeninin yatakları hangi ilçemizdedir? A. Manyas, B. Balya, C. Savaştepe, D. Bigadiç. Süreniz başladı arkadaşlar. Süreniz bitti arkadaşlar. Özel Fırat İlköğretim Okulu Bahar,
B. Bigadiç.
Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu Ayşenur,
D. Bigadiç.
Yunus Emre İlköğretim Okulu Onur.
D. Bigadiç.
Arkadaşlarımızın cevaplarını aldık. Bakalım bor madeninin yatakları hangi ilçemizdeymiş görelim. Doğru cevabımız D. Bigadiç.
Evet, on sekizinci sorudaki doğru cevabımız D. Bigadiç olacaktı. Bu doğru cevabı üç okulumuzda bildi. üç okulumuzda yirmişer puan kazandı. on sekizinci soruyu geride bıraktık ve burada e, puan durumunu anons ediyorum yeniden. Özel Fırat İlköğretim Okulu iki yüz otuz bir puanda. Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu yüz on iki puanda. Yunus Emre İlköğretim Okulu yüz elli puanda. on dokuzuncu soru geliyor ekranlarımıza.
Balıkesir konulu yirmi puan değerinde on dokuzuncu sorumuz. İlk açıldığı